Olimpist, Olimpist.
Olimpist sunar.
Yoğurtlu elma tatlısı yapıyoruz. Malzeme listemiz altı adet elma, iki yüz gram pudra şekeri, iki çay bardağı süzme yoğurt, süslemek için elli gram Antep fıstık toz, elli gram e, rende fındık, bir adet de portakal kullanıyoruz.
Evet.
Şimdi usta söz sizde diyorum. Buyurun.
Evet, şimdi ilk önce ne yapıyorum ben? Elmaların içini almam lazım. Şöyle. Elmaların içini ben alacağım. Ve geri kalan işlemi de Selena'cığım hazırlayacak. Şimdi Selena'cığım ne yapıyoruz? Şöyle elmanın altında hafif bir düz dursun diye şöyle bir kesik atıyoruz. Şimdi cam kabımızdan ben bir tane ayarlayayım sana. Bir altı tane alacak şekilde. Evet, şunu vereyim. Yanına alırsan canım. Evet. Şimdi Selena'cığım sana süzme yoğurt. Biz bu tatlımıza ne yapıyoruz? Süzme yoğurt kullanıyoruz. Şöyle hafif kenarında şey olacak. Suyunu kullanmayacağız.
Tadı nasıl olacak acaba? Sanki mayhoş bir tatlı olacak gibi geliyor bana.
Tadı çok güzel, evet, hem de çok hafif. Şimdi kaşığımızla şöyle süzme yoğurdu ne yapıyorsun canım? Şöyle dolduruyoruz elmamızın içini. Tamam. Şimdi ben hazırlayacağım. Geri kalanını sen yapacaksın işlemlerini. Şöyle elmamızın içini çok basit ve çok pratik, evde herkes hazırlayabilir. Bütün izleyicilerimiz yapabilir. Hem de hakikaten çok da güzel bir tatlımız oluyor. Evet. Şöyle aldık elmamızın içini. Sana verin. Dur bakın. Ha, şu alttan biz şey yapacaktık. Düz dursun diye. Evet. Şimdi Selena'cığım devam ediyorsun doldurmaya. Evet, şimdi bir yanda ben hazırlarken Selena'cığım da bir yandan dolduruyor işlerini. Evet.
Süzme yoğurt olması şart mı usta?
Evet, bu e, mutlaka süzme yoğurt kullanmamız lazım. Çok hafif pratik olması için süzme yoğurt olması şart.
Bir de süzme yoğurt kıvamlı bir yoğurt olduğu için öyle değil mi?
Evet, ya da diğer yoğurdu süzmemiz lazım ama o da biraz şey olur.
Tabii evde süzme yoğurdunuz yoksa onu da söyleyelim usta istersen.
Evet.
Ne yapacağız?
Tülbent bezle yoğurdu süzebilirler.
Evet.
Bir iki saat önceden.
Temiz bir bez varsa böyle beyaz bir bez veya tülbent kullanmadığınız böyle temiz.
Evet.
Onu ne yapıyorsunuz? Yoğurdunuzu içerisine güzel bir şekilde boşalttıktan sonra altına da böyle bir kap koyuyorsunuz. O kendi kendine böyle akşamdan da yapabilirler. iki üç saat öncesinden de yapabilirsiniz. O şekilde yoğurdu süzebilirsiniz.
Evet, aynen o şekilde Ayşegül Hanım.
Ne oluyorduk? Hafif oluyorduk değil mi?
Kesinlikle hafif oluyoruz bayanlar.
Evet.
Bugün ustanın bizlere, Abdullah Usta'nın hazırladığı tatlıyla hafif olacağız.
Evet. Tam bir diyet yemeği inan ki hem de çok,
Tam bir diyet tatlısı, kesinlikle tatlıyı seven ama kilo alıyorum diye tatlıyı yemeyenler.
evet insanı tatlı, evet insanı böyle tok tutan bir tatlı.
Bizleri dikkatle izleyin diyorum ben.
Evet şöyle güzelce bir şekilde elmalarımızı içine alıyoruz değil mi Selena'cığım?
Evet.
Selena'cığım biraz hiç bugün fazla konuşmadın, fazla sesin çıkmıyor. Niye böyle yapıyor?
Selenay bugün böyle şey, yorgun, tatilin.
Evet. Dilerse sen bir tarif et. Ne yaptık biz? Bir şey arkadaşlarına söyle de arkadaşlarına da evde belki yaparlar.
E, elmanın içini oyduk.
Evet.
E, ondan sonra altında düz durması için kestik.
Evet. Kestik.
Ondan sonra da süzme yoğurtla içine dolduruyoruz.
Dolduruyoruz. Evet. İçini doldurduktan sonra ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız sence? Ne yapabiliriz? Bu bitiyor mu böyle?
Usta onu da artık onu sen söyleyeceksin.
Evet. Fırına atacağız biz.
Selenay'ı bu kadar sıkıştırma lütfen.
Evet.
<laughs>
Fırına atacağız. Şunu da doldursan.
Şimdi kebap pişmeye devam ediyor. İkinci tabağımız da çıktı.
Evet. Harika oldu. Ellerinize sağlık Ayşegül Hanım.
Harika oldu. Evet ama sizin ellerinize sağlık gerçekten. Çok güzel, enfes görünüyor.
Evet.
Şimdi pişmeye devam ediyor diğer üç tane daha şişimiz kaldı. Ben şöyle bir tane daha alabilirim.
Tamam.
Şey, biber alacağım.
Biberlerden mi? Tabii alabilirsiniz.
Evet.
Şu acı, siz acıyı çok sevdiğiniz için size acı biber vereyim.
Tamam.
Tamam. Bir de kırmızı biber mi istiyorsunuz?
O da olur. Evet, güzel bir kapya biberin gönlünde bırakmayalım bugün.
Tamam, bir de kırmızı biber vereyim size. Evet, gönlünü küser miser sonra da. <laughs>
<laughs>
Evet, şimdi elmalarımız gördüğünüz gibi hazır. Hemen ne yapıyoruz? iki yüz derece fırına atıyoruz. Bir on dakika veya on beş dakika fırında. Bir üzeri kızardıktan sonra fırında alıyoruz ve diğer işlemleri yapacağız. Evet, şimdi makarnamızı ne yapıyoruz? Makarnamızı ben bir alta alayım.
Evet, Selenay'la bir sohbet edeceğiz demiştik. Selenay biraz okuldan bahsedecekti. Okulda nasıl geçiyor, derslerle aran nasıl, iyi olduğunu söyledin gerçi.
Evet.
Okulların kapanmasına az bir zaman da kaldı.
İki ay kaldı.
İki ay kaldı. Zayıfımız yok.
Yok.
Teşekkür, takdir bekliyor muyuz acaba?
Takdir bekliyorum ben.
Oo, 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 ne kadar güzel. Ben de seni takdir ediyorum tabii ki. Aferin diyorum. Böyle çocuklarım.
Eldivenlerim burada. Şimdi ben tatlarımızı şöyle fırında, fırınımızı altını kapatıyorum. Ben şöyle fırından aldım tatlarımızı. Şöyle bir kameramızda görecek şekilde bir göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi hemen harika bir şekilde kızardı üzeri. Ve şöyle aldım elmamızı. Şimdi elmamızı aldıktan sonra ne yapıyoruz?
Şöyle ben doğrama tahtasını da yanıma alayım. İlk önce, pardon Ayşegül Hanım, şöyle. İlk önce şöyle bir tatlı kaşığıyla beraber şöyle pudra şekerimizi tat elmaların üzerine evet döküyoruz.
Hı. Artık tercihe göre az veya çok. Tamam. Çok güzel oldu usta.
Evet.
Bence üç tane örnek de yeterlidir. Belki pudra şekerini sevmeyenler vardır.
Tamam. Evet, şöyle döktük.
iki tane de pudra şekersiz bırakalım.
Tamam.
Şerbetimiz hazır. Tatlımız hazır.
Şunu dilersek he, şöyle hemen bir iki dakikada şunu da kenarına da hafif şöyle portakalımızdan şöyle ben bir süsleyeyim.
Izgaramız hazır. Tamam.
İzleyicilerimiz de aynısını yapsınlar diye gelen misafirlerimize ikram etmek için.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz sevgili Komple Mutfak izleyenleri. Ben Selena'ya de çok teşekkür ediyorum. Ve minik kardeşlerimize sesleniyorum. Bizleri arayın, buraya gelin. Güzel bir hafta sonu geçirelim. Yine iyi pazarlar diliyorum sizlere. Hayırlı akşamlar diliyorum. Evlerinizde hazırlayacağınız bu güzel yemekleri ailenizle beraber huzurlu sofralarda yiyin diyorum.
Evet.
Allah'a emanet olun.
Evet. Yarın görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı akşamlar.